Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere oldukça faydalı bir kürden bahsedeceğim. Sizden ricam videomu sonuna kadar izlemeniz. İzlediğiniz zaman sizler de ne kadar çok faydalı olduğunu fark edeceksiniz. Şimdi arkadaşlar küçük bir tenceremin içerisine suyumu koydum. Yarım tencere suyumu koydum. İyice kaynamaya bıraktım. Gördüğünüz gibi kaynıyor. İçine şöyle bir avuç elimi de yaktım. Evet. Cevizimi ekledim. Kaynar suyun içerisindeki e, gördüğünüz gibi iki, dört, altı, yedi, sekiz bir avuç, yani sekiz tane kadar cevizim kabuklarıyla beraber şimdi e, bir on dakika kaynatacağım sevgili arkadaşlarım. E, bu tarifi de bana babaannem vermişti. Gerçekten çok etkili, sizlerin de kullanmasını tavsiye ederim. Kısaca ne işe yaradığını sizlere anlatayım. Birçok faydası var. Ama biz bugün sadece saçlar için olan faydasını konuşacağız. Ee, zayıflamaya yardımcı oluyor, bağışıklığı güçlendiriyor, e, kabızlığı gideriyor. Birçok şeye etkisi var. Ama bu şekilde hazırladıktan sonra on dakika kaynatacağız. Sonrasında soğumaya bırakacağız. Eğer ki saç dökülmeleriniz var ise, saçlarınızda kepek var ise, birebir sevgili arkadaşlarım, kaynattığımız ceviz kabuğu suyunu soğuduktan sonra duş alırken öncelikle bu suyu kullanacağız. Saçlarımızın dibine kadar iyice yedireceğiz bu suyu. Hem saç dökülmesini engelliyor, beyazları kapatıyor, saçtaki kepek oluşumunu engelliyor, saçı uzatıyor sevgili arkadaşlarım. Tam bir saç bakımı diyebiliriz ceviz kabuğu suyunu. Hiç denediniz mi bilmiyorum. Eğer ki denediyseniz, biliyorsanız sizler de bana yorumlarda e, yazabilirsiniz, bilgi verebilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Evet, on dakika kadar kaynattıktan sonra ocağımızı kapatıyoruz. Evet, ocağımızı kapatalım. Gördüğünüz gibi e, on dakika kaynattık. Şöyle bir renk alıyor sevgili arkadaşlar. Şimdi soğumaya bıraktıktan sonra, soğuduktan sonra saçınıza uygulayabilirsiniz. Dediğim gibi biz saç için bugün bunu yaptık ama birçok şeye faydası olan bu ceviz kabuğu kürünü e, denemenizi tavsiye ederim. Saçlarda çok etkili, ben denedim. Hem saç dökülmelerim azaldı, e, kepek var ise gitti. Saçınızın bakımı için mutlaka deneyin sevgili arkadaşlarım. Eskiler gerçekten her şeyin iyisini biliyor. Buna emin olun. Bu da benim babaannemin bana verdiği bir tavsiye idi. Görüşürüz sevgili arkadaşlarım.